Granny Simulator başlıyor.
Evet canlar, minik bir çocuk olarak kaybolduk ve rastgele bir ninenin evine geldik. Bakalım ne maceralar göreceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar oyun başladı. Başladı sanırım sabah. Aa bak biziz ya, kaybolduk bak.
Aa, günaydın.
Evimizden uzaklaşmışız. Ben biliyorum bak, küçükken evinden uzaklaşmayacaksın. Kaybolduğun zaman bulamıyorsun. Yerde bir şeyler var. Aa kıyafet. Giyebiliyor muyuz?
Kıyafetler e, giymişiz zaten üstümüzde.
Bilmiyorum. Şu an bir evdeyiz. Amacımız bir nineden yardım istemek sanırım. Onu da bilmiyorum. Dolapları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz.
Hayır, ne yapacağız? Yerde kıyafetler, dolaplar açılmıyor.
Bu evde ne yapabiliyoruz ki?
Açlıktan, susuzluktan öleceğiz mi?
Aa bir dakika. Açılıyor mu?
Kapı mı var?
Aa düşerim ben buradan. Bir dakika, bir şey bulamazsam oradan gideceğim. Camdan da çıkmak istemiyorum. Ya biz niye buraya geldik ya?
Cam... Ya bence de bir dakika bir dolaş, bir neredeyiz bir bulalım.
Biz bir evdeyiz de niye?
Biz neredeyiz?
Bu ne?
Ne var? İçtik mi?
Enerji. Sanırım enerji aldım canım. Ay, elimde mi?
Aa, enerjimiz yüz ama şu an.
Aa fırlatabiliyorum. Camı kırıp mı kaçacağım? Aa, cam açık mı? <laughs> Zaten dışarıya gitti, fırladı. Kuşlar, özür dilerim. Bu kadar fırlayacağını tahmin etmemiştim. Bak yukarıda bir şey daha var.
Yukarıdaki parlıyor. O, o ne parlayan?
Parlayanları elimize alabiliyoruz. Parlayanları alabiliyorsun dostum. Oyunu keşfedelim bak. Oyunda bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Ya bir şey diyeceğim.
Ah anahtar.
Aa, anahtarlar.
Ne işe yarıyor?
İki tane anahtarımız var.
Canlar oyunu hiç bilmiyoruz. Birlikte keşfedeceğiz ama ne işe yarıyor onu da bulacağız.
Başka yerlere mi?
Ya şuradan bir kayasım var ya.
Hayır, kayma.
Alt kata inmeden oraya kayarak gidesim var.
Hayır kayma. Başka bir yerden bir şey bulabiliriz.
Tuvalet. Ah tuvalet.
Anahtarları sayıyor çünkü.
Tuvalet içinde bir şey mi var?
Hayır.
İçinde bir şey var ama parlıyor, alabiliyorum. Aa bardak aldım.
Ne? Bardak mı atmışlar içine? Bırak onu.
Sakın sakın öyle bir şey düşünme, bunu atayım.
Bırak. At onu. At elinden. At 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 at.
Şunu atayım şuraya. Sakın dostum sakın.
At.
Bu ne? Enerji. Bir ses çıkarttık ama inşallah biri gelmez.
Ya kırdık bir şeyleri, kırdık ama.
Canlar anahtarlar gördüm. Aa anahtar.
İşte anahtarları toplamamız lazım bir sürü.
Bir sürü anahtar. Bir tane falan da değil.
Al onu.
Bildiğiniz bir sürü evin içinde anahtarlar var.
Niye alamıyorsun?
Amacımız anahtar toplamak mı?
Bence oyunun amacı çok anahtar toplamak.
Ne kadar çok.
Bilmiyorum, olduğu kadar çok.
Öyle mi diyorsun dostum? Ben emin değilim.
Çünkü bir sürü var, baksana, bir sürü anahtar var. Al onu.
Çok da emin değilim dostum. Tüm anahtarlar toplayacağım ama kontrolleri bildiğiniz zor. Çocuk olduğumuz için zor. Yerde bir şeyler falan da var.
Ya boş ver onları. Aa, anahtar.
Aa bu ne? Ama biz küçüğüz, buna dokunmayalım.
<laughs> Annem dedi ki bunlara dokunma dedi.
Yani yaşımız küçük, bilmediğimiz şeylere dokunmayalım. Evet küçük canlar bebiş olduğu için tehlikeli şeylere dokunmayacağız. Kıyafet falan var. Ben o kaydıraklı yere gideceğim ya.
Babanın kıyafetini giyemiyor muyuz?
Kaydırağı severim. Bura bizim evimiz değil ki dostum. Biz evimizden kaybolduk. Farklı birinin evine geldik.
Ya kimin evi burası?
Kimin evi bilmiyorum, kayacağım.
E kaymıyormuşuz ki.
Hop.
Aa, anahtarlar bunların.
Aa. Aç. Ne var? Uçak. Hayır dokunamam.
Hayır, istemem. Oyuncak yok mu oyuncak?
İstemeyiz dostum. Oyuncak arıyoruz. Oyuncak. Aç.
Çıkacak mı oyuncak? Çekiç çıktı.
Levye.
Alevye mi o?
Bıçak.
Bunu da beğenmedim.
Biz beğenmedik bunları. Biz bunları geri kapat. Oyuncak ver.
Ya çocuğa bunlar verilir mi ya?
Hayır. Anahtar bulamadım. Şimdi birinde oyuncak vardır herhalde. Biraz da oyuncak.
Şunda şunda yukarıda yukarıda.
Anahtarımız bitti. Anahtarımız. Aşağıda da yerler var.
Aa.
Bizim biraz daha anahtar toplamamız lazım. Yukarıdaki şeyler anahtar görmüştüm.
Çık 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 çık.
Şuradan çıkalım. Hop.
Demek ki anahtarlar bunu. Ama oyuncak vermediniz ki ya. Biz oyuncak istiyorduk.
Yukarıda anahtarlar vardı. Üst taraf komple gezdik. Demek alt taraf da var dostum bak.
He, şurada da vardı.
Bir de bu evde bir nine de varmış canlar. Nineyi de görmedim. Nineden de yardım isteyeceğiz.
Ana Bu ev ninenin evi mi?
Nerede? Nine var mı? Alamıyorum anahtar. Aldım.
Bilmiyorum.
Burada başka bir şey de yok.
Ay çok kötü atladın ha.
Ama nine yok. Nine dışarıda mı acaba? Hızlı koşma var mı oyunda? Hızlı koşma.
Aa, kilitler burada.
Nine. Teyze. Teyze ben kayboldum. Aa! Yabancı değilim çocuğum ya. Aa!
Bu nasıl bir nine? Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun bize elektroşok falan ya?
Kendimize gelemedik, kaç.
Teyze bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben anneme evi tarif etti teyze.
Hayır. Hayır.
Aa! <laughs> Teyze! Aa!
Ya ama ya bu böyle olmaz ki.
Tam evden çıkacaktım ama kapıyı kırarak. Ya bu yanlış hareketler dostum. Tam dışarı çıkmış olduk en azından.
Zaten biz gidecektik. Gelmiyoruz senin evine, gelmiyoruz senin.
Aa, garaj varmış. Dur bir dakika. Bir son kez bir daha soracağım.
Hayır girme.
Elinde hala var mı? Elinde yok bak.
Var.
Elinde bir şey yok.
Ya hayır ya.
Yabancı sandı ısrarla. Teyze. Teyze bak buradan gidiş nerede acaba?
Ya teyze teyze.
Ben bir şey yapmadım. Kendin düştün. Ben bir şey yapmadım. Kalkabilirsin. Tam özür dilerim. Ben bir şey yapmadım ama.
Ya kaç ya, teyzenin tipe bak, böyle teyze mi olur?
Tam iyi geliyor bak bir dakika. Teyze bir dakika bir şey soracağım teyze.
Zaten şeyde eteği de yırtılmış.
Teyze bir şey sorabilir miyim?
Ne yaptın teyze sen?
Teyze.
Ya ne yapıyorsun?
Teyze seninle uğraşmayacağım. Ben gidip anahtar alacağım.
Bence de boş ver teyzeyi.
<laughs> Canlar.
Teyze bize kaldırıp kaldırıp atıyor.
Şu an tüm anahtarları bulmaya çalışalım en azından. Oyunun mantığını da bilmiyorum yani.
Anahtarları alacağız, kilitleri açacağız.
Oyunu da kötü yapmışsınız da öyle. Niye teyzemiz bu çocuğa böyle bir şey yapıyor onu da anlamadım.
Evet, ben de beğenmedim. Hoşuma gitmedi.
Şu an bak yukarı taraflara falan da çıkabiliyoruz canlar.
Oo, gizli yerler. Keşfetmek güzel. Al anahtarları, çıkıyoruz.
Orada da anahtar olması lazım. Bir sürü anahtar var çünkü. Aa, aa çatı katı.
Kutular var.
Anahtar burada özel bir şey. Oyuncak. Oyuncak.
Açıyor muyuz? Açamıyoruz. Ya
Hayır ya. Oyuncak istiyoruz. Oyuncak çıkmıyor.
ya bir kere de oyuncak ver ya.
Oyuncak.
Bu ne?
Testere mi?
Yok artık.
Şaka mı yapıyorsunuz? Oyuncak. O ne? Bir şey aldım.
Yakıyor.
Dostum o ne?
Nereye attın?
Bu ne yapıyor bu? Bildiğin bu molotofmuş. Bunu şöyle zararsız bir yere atsam.
Evet bu.
Aa, ben yandım. Ben yandım.
Aa, şey.
<laughs> İşte böyle şeylerle oynamamız gerek, oynamamamız gerektiğini kanıtı canlar bak. Dostum kalkar mısın? Tamam tamam şaka yaptık.
Ee, kalk.
Kalkar mısın?
Şaka yaptım. Böyle şaka mı olur?
Allah'tan oyundasın. Bu gerçekte olsaydı çok tehlikeli olabilirdi.
Evet.
Şu an canlar başka yerdeki anahtarları da bulmaya çalışacağım.
Sakın. Anahtarları nereye koydu teyze?
Teyzeye de sorulmuyor ki, yanına yaklaştığım zaman hemen şey yapıyor. Şu tarafa hiç gitmedim.
Anahtarımız bir tane
Sen yukarı git, ben yukarı karış.
Ya elinde bir şey var.
Sen düşüyorsun. Bak zarar çıkıyorsun işte ya.
Zaten kendi
Hep zararlı çıkıyorsun bak. Ben şurada anahtar toplayacağım alt taraf.
kendi ayakta da duramıyor ki zaten.
Gelme bana, gelme bana gelme.
Anahtar arıyoruz.
Anahtarmış o. Sabun mu o?
<laughs> Ne yapacaksın sabuna?
Ayağını kaydırabilirim.
Sabun değil, bardak o.
Ha, sabun değilmiş, bardak. Sabun olsaydı ayağının altına atacaktım dostum.
Neyse şuralara bak. Ne var buralarda?
Şu an bunu fırlattık. Bir sürü anahtar var ama dostum.
Oo, çok iyi.
Bunlarla oyuncak mı bulacağız acaba? Ya da harita falan bir şey mi bulacağız?
Ya oyuncak. Bak oyuncak olan kutuyu bulmamız lazım.
Oyunun sonuna doğru oyuncak bulabileceğiz mi bilmiyorum. Aa küçük, aa küçük kapı.
Aa, bizim boyumuzda yaşasın.
Aa çok güzel. Bura benim evim olsun mu teyze? Ben burada yaş... Ya seninle yaşamayacağım. Yaşamam gerçi ya. Seninle yaşanmaz.
Aynen bununla, bununla yaşanmaz bence de, hiç sevmedim.
Burada bir küçük kapı daha var. Bu bir yere çıkıyor. Nereye çıkıyor? Televizyonlu odaya çıkıyormuş.
Nereye geldik?
Pardon dostum.
E biz fare gibi buradan kaçıyoruz o zaman teyzeden.
Bildiğin teyzeden kaçabiliyoruz. Oyunu bu şekilde yapmışlar canlar.
Teyze.
Açamadığımız kilitleri de açacağım. Ne var içinde? Çekiç.
Çek. Ya bu çıktı zaten.
Kapıda kaldım.
Oyuncak nerede?
Kapıda kaldım. Aç kapı.
Aç kapat. O, kaldık işte burada.
Ah. Ah, kapat tamam.
Al sana çekiç.
Tamam sakinim. Beni bırakabilirsin. Burada ne var? Hayır dostum ya şurada beni bir bırakabilir misin?
Ya niye?
Ekrana kısıldım kaldım. Beni bırakabilir. Aç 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 şurayı tamam. Tamam bırak. Sakin.
Oradan oraya kayıyoruz, oradan oraya kayıyoruz.
Kapıya kısıldım ama bildiğin kaya kaya gidiyorum.
Ayağa kalksana.
Ağlaya ağlaya gidiyorum.
Ayağa kalksana.
<laughs> Teyze bana bir vurur musun düzeleyim.
Ayağa da kalkamıyoruz değil mi?
<laughs> Ayağa da kalkamıyormuş teyze. Ha, kalktık tamam.
Teyze vurmadan kendimize geldik.
Güzel. Bizim de çocuk olduğumuz şeyinde çok emin değilim. Burada ne var? El bombası. Şaka yapıyor.
Hayır.
Teyze sen evinde niye böyle şeyler saklıyorsun? Teyzeye götürüp vereceğim.
Ya oyuncak yok ya.
Teyzeye götürüp vereceğim. Zararlı şeyler evinde saklamasın.
Bence de niye böyle şey ama kilitlemiş.
Teyze. Ama kilitlemiş de evinde böyle şeyler neden var acaba?
Sen niye gidiyorsun da açıyorsun?
Teyze. Teyze nerede teyze? Teyze.
Teyze.
Uyudun mu? Daha sabah ama.
Teyze yatak odası var mıydı?
Aa çiçek gördüm.
Teyze.
Çiçek ne işe yarıyor acaba?
Ekeceğiz.
Teyze. Teyze yok. Alt katta mı acaba? Teyze.
Alt katta.
Alt Teyze.
Aa buradaymış.
Ama hiç konuşmaya gelmiyor seninle ya.
Bu teyze görmüyor bence.
Kaç kaç kaçamayacağım.
Önüne gelene sıkıyor. Bizi aa bizi hayvan.
Teyze buraya el bom... Teyze bu... Aa!
Ya bir şey anlatıyorum ya.
Ben yanlışlıkla kendimi de teyzeye de patlatmış olabilirim canlar.
Acaba bizi kedi köpek falan mı zannediyor?
<laughs> Bilmiyorum, teyze kör de olabilir. Görmüyor da.
Gözü görmüyor. Al işte ta oradan.
Bak görmüyor değil bence. Oradan gördüğüne göre. Şunlar ne çiçekler ne yapabiliyoruz? Toplayabiliyor muyuz? Teyze biz... Teyze kendi başına da işler geliyor ya.
Teyze ne yapıyorsun ya?
Senin evine geldiğim gün bilmiyorum. Başıma böyle şeylerin geleceğini tahmin etmemiştim.
Geldiğimiz güne <laughs>
<laughs> Hayır öyle bir şey demiyorum. Aç. Yiyecek bir şey de yok. Her yeri kilitlemişsin.
hiçbir şey yok.
Kim yiyecek bunları?
Açız, bu ne?
Alt tarafı bir kepçeyle bir yemek versen ya bize.
Aa, çöpçe bulduk.
Geliyor mu? Geliyorum. Neredesin? Bildim bunu fırlatabiliyorum sana.
Kalsın orada ya, bırak.
Teyze kurtarayım seni oradan.
Bırak kalsın orada.
Denk getiremedim. Anahtar.
Anahtar. Masanın altında, masa şeyde.
Bu evde neden bu kadar anahtar var ben onu bilmiyorum dostum.
Ya bir sürü kilit var çünkü.
Yemek var mı kurabiye murabiye? Hiç de bir şey yok.
Yok ya.
Buzdolabını da açamıyoruz zaten, boyumuz yetmiyor.
Ama aç kaldık ya. Neyse ki kapı açık, dışarıya çıkabiliriz.
Aa, bu nasıl ev? Bodrum var bildiğin evde.
Şurada anahtarı görmedin mi?
Alacağım da bildiğin evde bodrum falan var. Bu evde oyuncak bulacağız mı?
Bence oyuncak çıkacak. Kutulardan birinde oyuncak bulacağız.
Canlar bir yerde oyuncak olabilir. Evin her yerini karıştırdık.
Karış karış geziyoruz ama bu kapı çok büyük.
Aa, depoya geldik. Teyzenin bir gizemi mi var?
Ne yapıyorsun teyze, anlamadım ki. Koli koli gidiyorsun bir sürü şey.
Bir dakika. Burada ne bulacağız?
Oo.
Testere.
Ya hiç hayırlı bir şey koymamışsın ya.
El bombası. Teyzeye vereceğim şu el bombasını. Bir dakika.
Hayır veremiyorsun, sonra hepimiz patlıyoruz ya.
Hayır, uzaktan en azından. Ben uzaktan vereyim en azından <laughs> teyzeye. Dostum bir dakika. Teyze.
Aa şurada da anahtar var.
Bu el bombasını neden buraya koydunuz ki?
Teyze şunun başında da vardı.
Teyze nerede teyze?
Anahtar şurada da vardı, gelmişken al.
Alacağım alacağım dostum, onu da alacağım. Teyze son kez bunu vermek istiyorum canlar. Teyze bak buraya el bombası koymuşsun, al bunu güvenli bir yere sakla bak, tamam mı?
Evimi yıktın, ne yaptın?
Sanırım evi yıktım. Buraya neden el bombası koydun? Ah. Şuraya bir çay koy da içelim ya.
Aa, çaydanlık.
Şuraya bir çay koy da içelim. Bak hiçbir şey vermedim, bir çay koy da içelim.
Teyze, bu teyze var ya bizi.
Teyze beni gör, bir çay koy da içelim. Bak buradayım buradayım.
Teyze görmüyor bizi.
Bir çay koy da içelim şuna.
Hii, al sana vurdu.
Bir de kafamızı tutuyor. <laughs>
Düşüyoruz çünkü korumamız lazım kendimizi. Aa, çiçeği mi suladık? Ne yaptın teyze?
Teyze o nasıl tekme? Oyuncular böyle fırlatamaz.
<laughs>
Sen futbolcu muydun gençken?
Teyze çok fena vuruyor bize.
<laughs> Canlar bu oyunun öyle bir amacı yok anladığım üzere. Bu tarz oyunları sık sık devam edelim. Oyuncu Aile kanalında bu tarz oyunları sık sık oynayalım istiyorsanız güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.